Hey sen. Kanalıma hala abone olmadın mı? Bence abone ol tuşuna tıklamalısın. Ya sen niye bakıyorsun ya? Hayatlarında ilk defa hamster görmüş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hemen video başlayalım, kusura bakmayın. Herkese merhabalar arkadaşlar, ben ben Muhammed Efe. Ee, bugün sizlerle birlikte aşırı iyi haberlerle geldim. Yeter ha. Bir haber bile anlatamıyoruz ha. Allah'ım yarabbim. Neyse bugün Brawl Stars biliyorsunuz. Herkes diyordu ya işte ne kutular geri gelsin, büyük kutular, savaş kutular. Kutular geri gelsin diyenler çok fazla biliyorum. Ya Brawl Stars artık bıktı ve e, birkaç saat sonra kutular Brawl Stars'a geri geliyor. Çok havamlıyım şu an, çok mutluyum. O yüzden Ro- Roblox'a girdim. <laughs> Neyse ilerleyen videolarda e, birkaç saat sonra zaten yarından video paylaşırım. Bu arada yeşil balonu aldım arkadaşlar. Bunu küçüklükten beridir almayı düşünüyordum. Hayal ediyordum full. Ve bugün hayalim gerçek oluyor. seksen Robux'u aldım. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için bu böyle yukarıya zıplayabiliyor. Ve yere süzülerek iniyor ki canı az azalmıyor. Yavaş yavaş azalıyor. Burada traktörcüler var. Traktörcü abi. Abi iki kilo saman var mı abi? Abi. Oha, tsunami mi? Eyvah. Yukarıya çık diyor. Şöyle ah, tamamdır, çıktım arkadaşlar buraya. Buradan yukarıya fazla çıkmamamızı öneririm arkadaşlar hepinize. Ve şimdi sabırca tsunami'yi bekliyoruz. Neredeymiş tsunami? Burada duralım. Tamam. Tsunami. Nereden bu tsunami? Neyse birazdan gider arkadaşlar. Orada da ne yapıyor ya? Çok cesaret. O gördüm. Tamam. Şu ucuna geleyim, tamam. Tamamdır, geliyor, evet tamam arkadaşlar. Boyutunu ölçtüm. Hop atladım. Of. Hop Allah arkadaşlar. Oyun öldü öldü. Ay. Ee, oradaki arkadaşlar El Fatiha arkadaşlar. Neyse. E, Brawl Stars kurtlar geri gelecek. Allah'ım ya Rabbim. Artık ben normal karakterle mi girsem belli değil ya. Ya ne bakıyorsun yani, hayatında ilk defa hamster görmüş. Bu arada bu karakterle çok güzel çektim. Sizce değiştireyim mi ya? Arkadaşlar bu arada e, ben otuz bin abone asla olamayacağım. Hatta bunu ben rüyamda gördüm. Rüyamda e, otuz bin abone oluyordum. E, Natural Disaster, yani bu, bu oyunun videosunu çekerek ünlü oluyordum. Ben de çekmeye karar verdim. Tabii ki de ünlü olmayacağım. Hayallerim gerçek olmayacak. Biliyorum arkadaşlar. Evet gerçekten hayallerim gerçek olmayacak diyenler var. Evet doğru söylüyorlar. Neyse. Zaten gerçek olmaması mümkün.
Bu arada Samet kardeşimin üstüne satın aldım. Ay ha, tamam güzel. Şöyle zıplıyoruz. Ama oyun bir anda kasmaya başladı lan, ne oluyor? Grafikler değil mi? Grafik. Grafik bir. Allah Allah. Aman aman. Kiminle sık sıkıştın? Ha. Neyse arkadaşlar, bunlar bunlar orospu çocuğu. Onların anasını sikerim ben. Şimdi onların anasını var ya. Şimdi o tüm bilgilerini çökünden yayacağım. İstek atanları kabul ed- Arkadaşlar bu arada ismini de bırakayım. E, tüm istekleri kabul edeceğim. İsmimi e, nerede lan benim ismim? Bakın arkadaşlar. İsmimi görüyorsunuz bu. E, şu an bana istek atabilirsiniz. Hepinizi kabul edeceğim. A, abi isteğimi kabul etti. İsmini altınıza yazın. Çünkü e, bu benim takipçimi tanımadığım birisi mi anlamıyorum. Tam ismimi Osman'ın tuşuna gel. <coughs> Arkadaşlar bu aralar hastayım. Ne yapıyor lan bu? Meteor geliyor. Ee, yeterince aşağı in. Tamam. Allah. Ne lan meteor? O- Allah! Ee, balonum nerede? Bir balonum nerede? İki kelip. Üç benim hamster kostümüm nerede? Ya balonum nerede benim? Ben balonumu istiyorum ya. Kafama geldi ya. Balonum ya. Ben balonumu istiyorum ya. Allah. Ne oluyor? Arkadaşlar e, neydi? Volkan falan. Onun ben aşağılara ineyim. Onun buraya kadar gelmiş lan. Tamam, burada güvenliyiz arkadaşlar. Bir şey olmaz. En fazla ölürüz. <laughs> Bu öyle gelelim. Bu. Evet neyse. Evet. Şu kızı böyle. Aman. Bu kızı aşağı atayım mı arkadaşlar? üç iki. Aa bak izle. Ya uçma hilesini açmayı unuttum, şaka şaka. Ben hileci değilim arkadaşlar. Ben dürüst birisiyim. Uçma hilesim olsa zaten ben oyunu kolayca bitirirdim zaten. Tower of Hell'i hileyle bitirirdim. Ee, tık tık tık, komşu komşu orada mısın? O zaman ben eve hırsız... Evet, ben en iyisi balonumu ve karakterimi geri alayım. Balonum gelsin, ben balonumu istiyorum. Öyle mi? Aha balonum geldi. Ve hamster kostümüm de geldi. Uçuyoruz. Sadece sus. Arkadaşlar bakın. Şu an ben hilem olsaydı tamam be, böyle bir hile olsaydı. Gelirdim tamam, bu kızı tutardım. Ne oluyor ya, iki tane istek geldi. Al, kabul ettim. Lan birisinin adı terör, birisi terör beş ina diye birisi.
Oğlum bu ikiz, bu kız var ya. Bak şu öndeki maviliyle bu kız var ya. Aynı. Aa, anladım lan, bu kardeşi. Kardeşi bak, kardeşi bu. Kardeşi. Nerede oldu ya? Bak bak bu da abisi. Anladım arkadaşlar. Terror diye birisi var. A, e, şu an e, ben ne buralara çıkıyorum ya, deli miyim? E, ben burada dans edeceğim diyeceğim ki dans edemiyorum lan. Ha. Eyvah. Ee, yıldırım. Ve burada durmak çok güvenli. Bakın arkadaşlar upuzun. Buraya yıldırım çarpsa hiçbir şey olmaz. Bakın bu abisi görüyor musun? O bak bu da bu da, bu da kardeşi. Dur dur ben bunları aşağı atacağım. <laughs> Ya bu ne ya, bir sürü istek geliyor. Neyse kabul ediyorum. Kardeşini aşağı atacağım. Önüne geçeyim böyle. Aşağı atma yok mu? Ha, varmış. Bakın bunlar kardeşler. Bu abisi, bu kardeşi. Kanka Robux'unuz mu yok ya? Ben size vereyim mi? Ne haber? Ne bakıyorsun ya? Siz ikiniz hayırdır lan? Ayrılın lan. Uzun ayrılın. Sen ne bakıyorsun lan? Sen ne bakıyorsun? Hayırdır lan? Çakılın lan, çakılın. Şerefsiz. İşte, götüm kokuyor mu bak? <laughs> Götüm kokuyor mu bak? Kokuyor mu baksana. Kokmuyor mu? Tamam. Herhalde kokudan öldü. Bak bak ben bıktım artık. Mujdu sana katıldı. O kim ya? Bana katıldı mı? Aklıma kötü şeyler. Ya oğlum. Tavana çıkacağım ha. ha. Arkadaşlar sonunda güvendeyiz. Aklıma kötü şeyler. Neyse. Arkadaşlar videoyu bitirmem lazım demiş dermişim. Sizin için devam edelim. Bu arada bunu da almayı düşünüyorum. Aa Mojlu. Sen niye bana katıl... Bir dakika. Bu kedi. Aa senin kan... Aa takipçim çıktı. Videodayım. Videodayım yani. Kardeşim bu videoyu izlersen selamım olsun sana. Videodayım dedim. Kim? Ya bir yürü git ya.
Bir şey dedim lan. Ben sizin kanala aboneyim diyor. Abone olun diyor. Arkadaşlar abone olun diyor. Siz gerçekten abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan tavana çıkayım. Tava. Ee, aa! Lan oğlum bu ortada nasıl şu bak ben buradaki hileyi biliyorum. Hile değil de. Bakın böyle yapacaksınız. Bakın böyle ha. Böyle hiçbir şey olmaz size. Ay yanlış attım. Şöyle. Ha bakın böyle. Artık <coughs> kusura bakmayın hastayım biraz. Ee, burada saklandım. Bakın arkadaşlar göstereyim size. Nerede lan? Göremiyorum. Oğlum oyunum kasıyor ya. Ne gıcık oluyorum bak bu oyun kasmalarına. Şöyle aa arkadaşlar tavanda aa, e, burası kum oldu ya. Aa, Allah. Ah neyse. Yardım edin diyor. Ben oyunu yapıp mıyım sana yardım edeyim. Bakın arkadaşlar abone olun diyor. Ben... Bakın. Bakın abone olun diyor. Görüyor musunuz? Aa ölüyorum. Ölüyorum, yardım edin. Aa ben nasıl böyle hayatta kalayım? Öldük ya arkadaşlar net. Aa bak burada. Bakın bu abone olmuyor. Ama oyun çok kasıyor. Çünkü bu Allah öldüm. Ah. Nedir bu arkadaş ya? Nedir ya? Nedir ya? Neyse. Videoyu bitir. Şu an az önce videoyu bitireceğim demiştim. Eğer bitirseydim o arkadaşım maalesef e, video, video çıkmayacaktı. Ona selamım olsun şu an izliyorsa. Ne yapıyorsunuz? Bunlar bana koşuyor böyle. Diyorlar. Aa bak burada bak. Bu abone olmuyor. Bunda balonu varmış ha. Aman tanrım. Öküz adam. Aa! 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 Oğlum bana kaç kişi giriyor ya? Ne yapıyorsun kanka? Mojlu. Ben sana fıştık getireyim. Tozlu. Bitti mi diyor? Yok. Birazdan biter. Tamam. Lan! Lan karakterimin aynısını almış. Ya bu kesin benim takipçim ya. Karakterimin aynısını almış. Seni bir şerefsiz. İnterneti fazla çekmediği için kasıyormuş arkadaşlar, öğrendim. Şarjımın üç her an bitebilir. Ben videoyu kapatmayı düşünüyorum ya. Bu kesin takipçim ha. Kesin sen takipçisin değil mi? İşte, hayırdır lan? Üstümü ya bırakın arkam. Bak gıcık oluyorum şu üstlerime alanlara ya. Neyse. Gelmiş. Kanka.
Kanka. Baksana ya. Hayırdır ya? Aa, virüs geldi. Eyvah. Ben bu adamdan uzak mı olursam? Bak, aa bak orada mor bir şey var. Ona gitmelisin, evet. Dur ben şu virüsü alayım, şu adamı mı öldürsem? Bu delirmiş. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Beğensin, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.